Hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş bulduk arkadaşlar. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ve Kocaeli İl Başkanımızı, ilçe başkanlarımızı, il ve ilçe teşkilatlarımızı da ayrıca kutluyorum. Çok güzel bir hizmet binasını hazırladılar. Ve bugün hep birlikte hizmete açacağız. Ve Kocaeli'de, Samsun'da, Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de, Van'da, Türkiye'nin her yerinde Zafer Partisi'nin Türk milletinin zaferi için başlayan yürüyüşü hızlanarak iktidara doğru devam edecek. Bazıları diyorlar ki umudumuzu yitiriyoruz. Durum çok kötü. Baskılar her geçen gün daha fazla artıyor. Ekonomik kriz her gün derinleşiyor. Gelecekle ilgili umutlarımız azalıyor. Ben de onlara diyorum ki değerli arkadaşlar bu ülke işgal altındayken ordumuz terhis edilmiş, silahlarımıza el konulmuş, toplarımızın kamaları çıkartılmış ve demir parçası haline getirilmiş, donanmamız dağıtılmış, tersanelerimiz işgal edilmişken arabası Havza yolunda bozulan Mustafa Kemal inip nasıl dağ başını duman almış marşıyla yürümeye devam ettiyse biz de Zafer Partililer olarak Atatürk çizgisinde Türk vatandaşları Atatürk çizgisinde Türk milliyetçileri olarak Türk milletinin büyük zaferine olan inancımızı kaybetmeden zafere kadar yürümeye devam edeceğiz. <gülüyor> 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 Değerli arkadaşlar, buraya gelirken AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşmasını dinledim ve bu konuşmada Erdoğan AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve Dem Parti'nin ittifakını ilan etti. Bu ittifakla birlikte önümüzdeki günlerde neler yapacaklarını hep birlikte göreceğiz biz biliyoruz neler yapacaklarını. Yapmaya başladıkları zaman Türk milleti de görecek. Size söz veriyorum. Tek başıma kalsam dahi sonuna kadar bu farkın yapacaklarına direneceğim. Ama biliyorum. Ama biliyorum. Tek başıma kalmayacağım. Türk milletinin büyük bir çoğunluğu bizim arkamızda, bizim yanımızda olacak. Vatansever AK Partililer de bizim yanımızda olacak. Vatansever Milliyetçi Hareket Partililer de bizim yanımızda olacak. Ve bu mücadeleyle Türkiye'nin birliğine, dirliğine el sürdürmeyeceğiz. Bundan emin olun. Asla umutsuzluğa kapılmayın. Aziz Atatürk'ün söylediği gibi umutsuz durum yoktur. Umutsuz adam vardır. Ve biz umutsuz değiliz. Biz geleceğe umutla bakıyoruz. Geçtiğimiz bin senede Anadolu coğrafyasında büyük badireler atlattık. Bundan sonra da önümüze çıkan zorlukları inşallah aşacağız. Ve Türk milleti hak ettiği zenginliğe kavuşacak. Türk milleti hak ettiği adalete kavuşacak. Bu düşman ceza hukuku uygulamaları sona erecek. 26 bin lira açlık seviyesi arkadaşlar. Ve bugün bugün 77 milyon insanımız 26 bin liranın altında gelirle yaşamaya çalışıyor. Yani açlıkla mücadele ediyor. Ancak küçük bir grup insan bunların büyük bir bölümü rantiye olmak üzere onlar iki kişi haftalığı bir milyon lira tutan Beş yıldızlı otellerde tatil yapabiliyorlar. Bu zulümdür. Bu adaletsizliktir. Bu halka haksızlıktır. Bu bir kilo kıymayı eline götüremeyen milyonlarca emekli varken milyonlarca genç tahsilini bitirmiş ama işsiz annesinden babasından aldığı haçlıkla evden dışarı çıkmaya utanırken milyonlarca insan Işsizken çiftçi hayvanını doyuramaz ve ona yeterli besini sağlayamazken bir grubun rantiye inanılmaz bir zenginlik içerisinde yüzmesi kabul edilebilir değildir. Bu bir sömürü düzenidir. Biz milli, üniter ve layık Türkiye Cumhuriyeti'ni, Cumhuriyet'in kuruluş felsefesini savunurken bu sömürün düzenini yıkmak için de mücadele edeceğiz. Bravo. Yeniden üreten tarımda, hayvancılıkta, sanayide üreten bir Türkiye'ye ihtiyacımız var. Devlet planlama teşkilatını yeniden kurmak zorundayız. Köylerde tarımı tekrar ayağa kaldırmak zorundayız. Türkiye tekrar kendi kendisini ama sadece kendisini değil komşu ülkeleri de besleyen ülke haline gelmek zorunda. Sanayide ve yarı teknolojide büyük bir atılım dönemi içerisine girmek zorundayız. Eğer 21. yüzyılın paryası olmak istemiyorsak, ayak altında kalmak istemiyorsak, başı dik ve önde gelen uluslar arasında zenginlikte ve teknolojide teknolojide önde gelen uluslar arasında olmak istiyorsak bu hamleyi gerçekleştirmek zorundayız. Biz mevcudu, mevcut zenginliği nasıl paylaştırırız diye düşünen kadrolar değiliz. Biz mevcut zenginliği nasıl arttırırız, üretimi nasıl arttırırız diye düşünen kadrolarız. şimdi merakla ya genel başkan 10 dakikadan beri konuşuyor hala Suriyeliler demedi diyeceksiniz. Kola gelecek arkadaşlar. <laughs> Merak etmeyin. Suriyelileri de, Afganları da ülkelerine Türkiye'nin dostları olarak geri yollayacağız. Devletten hükmüne uygun şekilde, milli hukukumuza uygun şekilde geri yollayacağız. Bakın İran, İsrail savaşından sonra Mossad'ın angaje ettiği elemanların İran'da yüzde 60'ı alttan çıktı. Şimdi İran bu kısa süre içerisinde 500 binden fazla Afgan'ı vatandaşlık verdiği dahil sınır dışı ediyor. İlla aynı şeyin Allah korusun başımıza gelmesini mi beklememiz gerekiyor? Hayır. Biz bu hataya düşmeyeceğiz ve istikrar adası oluşturduğumuz bölgelere bu insanların dönmesinin önünü açacağız ve bunu gerçekleştireceğiz. Ama ben böyle konuşmaya devam edersem gelecek bir buçuk saat daha konuşurum. Artık burada sözlerime son verip birlikte gidip bu güzel hizmet binasını hizmete açmak için duayla keselim kurdeleyi ve hayırlı çalışmalar diliyorum.